Herkese selam. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir arkadaşlar. Şimdi bir kardeşimiz Balat'ı sormuş bize. Balat'la ilgili fikrimizi sormuş. Balat'a baktığımızda değerli dostlar, Balat bir ara destek bölgesi olarak değerlendirebileceğimiz bir bölgede. Çok uzun, çok güzel bir trend oluşumu vardı 2021 yılından bu yana gelen. Hatta biraz daha eskiye de dayandırabiliriz bunu. Yani 2020 sonları, ortaları, sonlarına doğru diyelim. Bir bölge oluşturmuş durumda üst tarafta. Fakat bu bölgede artık yukarı doğru hareketlerinde hafif yorgunluk emareleri gözlemleyebiliyoruz. Bu yorgunluk emarelerinde ise şu anda bir ara destek noktasındayız. Öncelikle 37.50'nin üzerinde kalması, günlük kapanışlarını 37.50'nin üzerinde yapması bir nebze olsun pozitif değerlendirebiliriz. Hani olumlu bir hareket anlamında söylemiyorum ama altına sarkmadığı için en azından bir böyle gözlemlememiz için ekstra fırsat verir bize. Fakat 37.50'nin altına sarkmalar durumunda 34 bölgesi, 34'ün altında 30.50, 30.50'nin altındaysa da değerli dostlar 26.90 bölgesi biraz böyle dikkatimizi çeken destek bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan 37.50'de tutunması ve biraz da böyle hacimlerle birlikte desteklenmesi durumunda ilk önce 41.30, arkasından da değerli dostum 45.10 bölgesine doğru bir hareket ve onun üzerinde yapacağı günlük kapanışlarla biraz daha böyle trendi tekrardan devam ettireceği ve sürdüreceği ile ilgili bize bir fikir oluşturacaktır hissiyatında olabiliriz. Diğer yandan baktığımızda biraz böyle hafif şişmeler görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Yani bir dinlenme ihtiyacından bahsedebiliriz. Burada bir ara düzeltme bölgesi olarak oluşturacağı bir bölge olarak değerlendirebiliriz burayı. Destek ve dirençlere sadık kalmak kaydıyla genel görünüm itibariyle bir böyle hafiften dinlenme ihtiyacı. Burada biraz hafiften yorgunluk emareleri gözlemliyoruz değerli dostlar. Bundan dolayı hafiften böyle yakın takip gerektiren bir süreç içerisinde şu anda diye nitelendirebilirim kendi adıma. Umarım faydalı ve verimli olmuştur. Balat için şimdilik teknik anlamda söyleyeceğim şeyler bunlar. Temel verilerine bakmadım. Umarım daha geniş bir zamanda bakarız. Kolay gelsin.